Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Amnesia'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, zaman kaybetmeden oyunumuza başlayalım. Evet. Şimdi
İçeride bir şey yoktu herhalde.
içeri bakmıştık. Ee, dışarı çıkalım. Buradan devam edelim. Şu kapıları kapatalım.
Gerek yok ya, kapatma şimdi. Şey yapmaz.
Biz arkamızı sağlam alalım.
Lan. Heh.
Şöyle bir bakalım.
Sürekli şey yapma. Heh, tamam.
Şunu kapatalım. Bunun yağısı bitiyor. Yağısı bitince karanlıkta kalmak istemeyiz.
Al al.
<laughs>
Tut kaldır.
Sandığımı kaldıramıyorum oğlum.
Ters işliyor ya bu mouse. Çok sıkıntı.
Thunderbolt şey miydi?
Bu meşaleleri yakmak için kullanıyoruz bunu.
Meşaleyi.
Lan unuttum bak.
Şimdi bir şuralara bakalım.
Bir bölüm önce ben oynadım, kendim unuttum anasını satayım.
Buradan herhalde. Buradan mı gelmiştik?
Geldiğimiz yere
Geldiğimiz yere mi gideceğiz oğlum?
Biz nereden gelmiştik?
Ne bileyim.
Ar ananın ne oluyor?
Ha, oradan gideceksin oğlum.
Oradan gideceksin abi.
<laughs> Git sen oradan.
Hani nereden gidiyoruz gençler? Şuralara bakalım.
Oradan sığmazsın abi, boşuna uğraşma.
Hmm, buralarda bir şeyler yok. Şuradan kır, kır çık ya. Ne uğraşıyorsun ki?
Demiri kırabilen bir adam tanıyorsan.
Bura niye açık? Buraya girmiştin herhalde sen buraya.
Bilmiyorum ki.
Buraya girmiştik ya. Yerden fareler falan çıktı herhalde. Gene bakalım şu köşelere falan. Şuralara bakalım.
Space'e zıplayabiliyoruz herhalde.
Tamam.
<clears throat>
Sandık varmış.
Ya bence o şeye gitsene. En son yere gitsene. Orada bir şey vardı, onu çözemedik ya.
O odaya girip bir şeyimizi yakalım, meşalemizi. Bura mıydı?
Yok yok şeysi. Yer, ora mıydı?
Evet,
Ne ora ora.
Oraya gir ya işte.
burası burası.
Ayak izi var.
Şuradan gideceğiz herhalde.
Ne?
Başka bir
Ya şu yerdeki pembeli olan sıvıyı takip etsek aslında daha iyi olmaz mı ya?
pembesi buradan gidiyor.
Ha?
Burayı biz kapatmıştık zaten.
Tut şey kendine doğru çek.
Evet, tamam.
Şey. İstersen karakteri şey geriye doğru çıkart, öyle de olur yani, bir şey fark etmez.
Tamam, tamam. Şimdi pembe.
Şu sağ tarafta bir şey bak, şu, şu aş, açmış mıyız? Tamam. Tamam, tamam. Devam etsin.
Şimdi bir şuralara bakalım. Buralardan gidebileceğimiz bir yer yok. Burada.
Şu not şeyine tıklasana. Tamam.
O.
Tamam.
Onu da at.
Şu ne ya? Altındaki ne ya?
Onu da at.
Buradan nereden gideceğiz o zaman?
Bak çok saçma ya.
Evet beyler, düşüncelerinizi alalım.
Bu amnezyada hep böyle oluyor. Bir bulmaca var.
Teraziyle ilgili bir olay yok değil mi?
Olabilir mi?
Ha, yok yok.
Gizli bir geçit falan var ha. Al kitapları al abi.
Kitabı çek. <laughs>
Kitaplar mı?
Aha.
Aha.
Oba. Ananın ne oldu lan?
Biz bir bekleyelim de.
Yürü yürü.
Yürü. Kitaba bassana.
Şunu kapat lan. Onu ben kullanacağım daha.
Yağ, yağımız çok azalmış abi. Şey yapsana.
Bunu kapatırsak burada
Kapat onu.
Kapat.
Yak abi.
açalım,
Yak abi.
Devam et.
açalım abi.
Devam et, boş ver.
Evet.
Hale çıktık.
Hal değil lan.
Hol.
Ol.
Hol, hol.
Koridor muydu?
He, hale mi gidiyor? Oy.
Ne? Onun bahçe ya işte.
Antre antre.
Evet, antre Yusuf.
Bunu burada kap burada kapatalım.
Allah Allah. <laughs>
Evet, oyun bize şu an şimdi koşmayı öğrettiyse gerçekten bir problem yaşayacağımız anlamına gelir. Her oyunda böyle oluyor zaten. Anan ne oluyor lan?
Bunu ben yapmadım gençler. Çevir Fahrettin.
Ya kalenin içinde misin diyor.
Alexander Kaygan kim konuşuyor mu diyor?
Lambayı al diyor.
Yok bir daha alacağım inanmıyorum.
<laughs> İnanmıyorum. Bağlanamam falan filan.
Gitsek mi ya?
Git git.
Kapı açıldı oğlum valla.
Oğlum başımız belaya girer.
Abi bekleme, yürüsene ya.
Git ya git.
Evet, ben burada gerilmeye başladım.
Git git. Git oraya ışık.
Zaten koşulmuyor. Ya koşuyor da çok yavaş yürüyor.
Adam kafa iyi oldu.
Lan buna nasıl böcekler anasını sat.
Git git.
Hadi bakalım.
Ay.
Keşke orayı bir gezseydik ya.
Aha.
Ne oldu lan oraya? Et.
Aha.
Et.
Ora demek ki çıkış.
Et. Kapı et bağladı anasını sat. O ne anasını sat.
Ha şu sandığı aç.
Ha yağ mı lan o?
Ne? Evet.
Vallahi yağ aldım.
Evet.
Ya da var.
Fahrettin, bu da hediyem olsun. Geçemeyiz.
Örümcek ağını da geç artık yani. Yukarı çıksana bir.
Sağ sünnettir biz sağdan gidiyor.
Evet. O neydi lan?
Ben çevirmedim. Ben yapmadım. Şuradan bir gidelim bakalım.
Açılıyor mu? Ha, arşivler.
Açıldı.
Türkçe yamasıyla çok uğraştık da hiçbir şekilde başaramadık arkadaşlar. Nedendir bilinmez.
Sen ne yapıyorsun lan? <laughs>
Bir şekilde halledecektik de olmadı. Bakalım. İlerleme, ilerleyen zamanlarda çözebilirsek Türkçesi de tabii daha güzel oynarız. Ancak çözemezsek artık İngilizce bilen arkadaşlar yapacak. Diğerleri de oyunun mantığına göre bir şekilde anlasınlar yani.
Lan içeride bir şey.
Değişik sesler geliyor. Yavaş yavaş.
Gir gir gir.
Şu ana kadar hiçbir şey çıkmadı ki ya.
Gir gir.
Ha şunu sağ.
Al bakayım.
Şöyle yavaş yavaş geçelim.
Tamam geç. <laughs> Ya geç ya.
<laughs> İngilizceden anlayan arkadaşlar videoyu durdurup şey yaparlar.
Kimse anlamayacak ki.
Altındakini çek abi.
Üçüncüde bir box var.
Hadi be.
Üçü de boş ya. Buralarda yağ falan yok.
Şu kapıyı zorla.
Arkada bakmadığımız çok yer bıraktık ya. Keşke hepsine baksaydık, yağ falan bulabilirsek.
Evet. Ne oluyor oğlum ya? Kamera açısı küçülüyor, büyüyor.
Adam ara sıra bizim aldığımız yağları yiyor, içiyor.
Allah bir şeyler.
Şu şeyleri açsana oğlum arkında.
Çekmece var, çekmece solunda.
Dur bir sürü şey var. Tamam vazgeçtim, açmadım.
Üçüncüden gene bir şey çıktı. Aha çıktı lan. Elbise çıktı.
O da hiçbir işe yaramıyor ya.
Şu sağda şeyler var ya, sağına dön.
Hiçbir işe yaramıyor.
Sağ mı lan ora?
Arkana dön, arkana.
Arkana bak.
Ya tamam bir dakika.
Ha bak şunları aç.
Allah.
Her yerle etkileşim kurabiliyoruz ki bu çok güzel bir şey gerçekten. Aha aha.
Aha. Bardak çıktı oğlum.
Bunlarla meşaleleri yakıyoruz.
Yıldız tozu.
Yıldız tozu gibi bir şey herhalde. Oğlum uğraşma lan kitaplar.
Yavaş yavaş geçelim. İngilizce anlayan arkadaşlar siz çevirirsiniz.
Çok yavaş geçti ya.
Tamam. Oğlum biz yolumuzu da kaybettik lan.
Ne diyorsun?
Aha.
<laughs>
Yakma ya.
Dört tane neyse onun adı. Ondan var.
Ne yazıyordu orada?
Şuraya bir İsa abi gelsene ya.
Ananın ki.
Ya!
Mal niye çırpıyorsun? Şunu yaksana, sol tarafındaki o şeyi yak abi. Yak yak.
Bir şey değişmedi.
Hiçbir işe yaramadı ki ya. Bura karardı.
Ne diyor lan orada, şu yazıya tutar ya.
Ha tut tut. Old Times.
Tamam yaşlı bir şeyler.
Eski bir şey.
Lan yanda pat aha.
Bu sesler benden gelmiyor ya.
Bak şu sağ, sağında sandık var.
Burada başka biri var. Tamam.
Ya şimdi insan işkilleniyor tamam mı ya falan verince, o yıldız tozlarından falan verince. Kesin ileride başımıza bir şey gelecek.
Bunlar iyiymiş ya.
Oyun hazırlık yapıyor yani, haberin olsun.
Al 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 al. Tinder bak.
Ulan orada onun ne işi var anasını satayım.
Al gitsin al al al. Ne yapalım?
Sesler ne ya?
Ya çık git ya.
Şu anda ekran bir şeffaflaştı.
Dursana bir.
Bu odada hayır yok oğlum.
Bir dur. Bizden çıkmıyor lan o tip.
Çık oğlum dışarı.
Sesler bizden gelmiyor.
Oğlum çık abi oradan.
Böyle bir şeyler geçiyor.
Tam.
Ya ben şunu kullanacağım ya. Yeter artık. Bir sürü aldık zaten.
Aha.
Aha.
Bak, kilitli. Anahtar bu.
C'ye bassana abi.
Notları kullanabilir.
Yandan ne geldi lan?
Yani şu nottan bir şey bulamayacağım.
Bunlar hiçbir şey değil yani.
Tamam, bir tane not varmış. Onun altındakine gel. Diğeri sat. Günlükler. Onları okuduk mu biz? Okuduk herhalde.
Herhalde burada da bir şey var. Karalada ama.
Tamam. Kapının kilitli olduğu hakkında bilgi veriyor.
Şöyle.
Saçma sapan bir bilgi zaten. Oğlum biz nereden geldik? Nereye gidiyoruz lan?
Şuradan şöyle bir kaptıralım bakalım.
Ne bileyim. Çıkmaya çalışıyoruz.
E, bizim yolumuz vardı. Biz bir kapıdan girdik. Kaybolduk. Daylight'a döndü lan oyun.
Kapa şunu ya.
Ya bir harita olsa var ya.
Oo, ortalık karıştı ya.
Kanka gereksiz şey yapma. Kapat. Ay ananı.
Ya oğlum.
Lan oyunda az kişi yapıyor zannettim ya.
Şuradan bir tane dolduralım.
Çift tıkla, çift çift. Çift tıklayacaksın. Ha, tamam.
Tamam. O, o yeter bize.
Onu da doldur hepsini.
Bu ne işe yarıyor?
Oh yarısını.
Bu da herhalde meşaleleri yaptığımız.
Buraya yine, yine geldik.
Buraya gelmemiştik.
Geldik oğlum.
Abi gereksiz harcama senin şeyi.
Buraya ilk geldiğimiz yer ya.
Oğlum bunlar nasıl böcek lan?
Ne ya?
Açtın ya lan oraları.
Buraya ilk geldiğimiz yer.
Şimdi şunların içinden bir şey çıkarsa.
Oğlum bura boş hep ya. Buraya ilk geldiğimiz yer.
Neyse arkadaşlar, ben oyunu burada bırakayım. Oyunu benden bir sonraki kişiye devredeyim.
Her yer.
Herkese iyi oyunlar dilerim.